Hello everybody, welcome to Sıfırdan İngilizce by Ali Hoca English Channel. How are you today? I hope everybody is fine and everything is okay. Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimiz let and allow, yani izin vermek. E, dersimize başlamadan sağ alt köşemizde abone ol tuşuna basarsanız memnun olurum. Tabi arkadaşlar bazı e, telefonlarda dik tutulduğu zaman o gözükmüyor. Yan çevirirseniz abone ol tuşunu görürsünüz. Şimdiden teşekkür ederim. Let and allow izin vermek anlamına geliyor. Ee, şöyle let somebody do something, yani let'ten sonra bir isim kullanıyoruz. Yani e, nesne anlamında. E, bu isim de olabilir, e, isim zamirleri de olabilir. Ondan sonra ise fiili yalın halde kullanıyoruz. Allow'da ise yine allow'dan sonra bir somebody, yani bir isim, yani nesne ya da nesne zamiri. Ondan sonra e, to ile beraber fiil kullanıyoruz. Yani infinitive with to diyoruz buna. Örneklere bakalım. My father lets me drive his car. Babam e, arabasını kullanmama, benim kullanmama izin veriyor. Aynı cümleyi şu şekilde yapabiliriz. My father allows me to drive his car. Babam arabasını kullanmama, benim bana yani bana izin veriyor. To drive, kullanmama izin veriyor. Our parents, ebeveynlerimiz, let us come home late on Saturday nights. Cumartesi geceleri eve geç gelmemize izin veriyorlar. Let us come, gelmemize. Our parents allow us to come home late on Saturday nights. Cumartesi geceleri eve geç gelmemize, mize burada us oluyor arkadaşlar, bizi bize. Nesne zamirleri dediğim gibi kullanıyoruz. Ve e, ebeveynlerimiz cumartesi geceleri eve geç gelmemize izin veriyorlar. Tabii ki bunlar gördüğünüz gibi present simple tense, yani geniş zaman e, ileydi. Diğer tense'lerde de kullanabiliriz. The teacher didn't let the students use their dictionaries. Öğretmen öğrencilere sözlüklerini kullanmalarına izin vermedi. Verdi olsaydı let derdik. Çünkü let, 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 let geçmiş zamanda aynı. The teacher didn't allow the students to use their dictionaries. Aynı anlamda öğretmen öğrencilere sözlüklerini kullanmalarına kullanmalarına izin vermedi. Soru olduğu zaman hangi tense onun yardımcı fiili başa gelir. Do you let Jack use your mobile? Jack'e senin telefonunu kullanmasına izin veriyor musun? Ya da do you allow Jack to use your mobile? Jack'e senin telefonunu, cep telefonunu kullanmasına izin veriyor musun? Bir de be allowed to şeklinde kullanım da var arkadaşlar. Yani bu allow e, ifadesini Edilgen yani pasif cümle olarak da kullanabiliyoruz. Asıl pasifleri daha sonraki derslerde işleyeceğiz. İlk defa bir giriş yapmış, yapmış oluyoruz arkadaşlar. Be ve allowed. Yani allow'a ed gelmiş hali, geçmiş zaman hali. Be ise nedir? Am is are'da olabilir. Geçmiş zaman ise was were'da olabilir biliyorsunuz. Everybody is allowed to pick up the flowers in this garden. Bu bahçede çiçekleri toplamaya herkesin izni var. Herkes toplayabilir. They are free. Onlar ücretsiz. Everybody is allowed to pick up the fruits, fruit de diyebilirdik. Meyveler toplamaya izin var da diyebilirdik. Students aren't allowed to wear jeans at school. Öğrenciler okulda kot giymelerine izin yok. Kot giymelerine izin verilmiyor ya da kot giyemezler anlamında. You are allowed to park here. Buraya park edebilirsiniz. Yani buraya park etmeniz izinli. Siz izinlisiniz. Biz Türkçe'de tabii öyle demiyoruz da buraya park edebilirsiniz diyoruz. Nobody is allowed to enter the military, the military zone. Hiç kimsenin askeri bölgeye girmesine izin yok. Hiç kimse askeri bölgeye giremez. Soru olursa am is are ya da was were başa gelir. Are they allowed to speak their native language in the English classroom? İngilizce dersinde, İngilizce sınıfında e, ana dillerini konuşmalarına izin var mı? Konuşabilirler mi? Konuşmalarına izin veriliyor mu? Is Merve allowed to wear makeup in her office? Merve bürosunda makyaj e, makyaj yapmasına izin veriliyor mu? Makyaj durmasına izin veriliyor mu? E, gibi bu şekilde cümleler kurabiliriz arkadaşlar. Şimdi bir de şu şekilde devamı da var arkadaşlar bunun. Let e, izin vermek olarak kullanılıyor demiştik ki bir de arkadaşlar şu şekilde hadi şunu yapalım, hadi buraya gidelim, hadi e, şu, top, top oynayalım gibi ifadeler içinde let kullanıyoruz. Let'ten sonra kişi ya da nesne zamiri e, gördüğümüz gibi ondan sonra da fiili yalın haline getiriyoruz. Let us go ya da bunu kısaca biliyorsun let's go en meşhur bu şekilde. Let's go, let's play şeklinde yapıyoruz biliyorsunuz. Hadi gidelim. Let me go, hadi ben gideyim. Yani gitmeme izin ver. Gideyim. Me biliyorsunuz beni bana demekti. Ee, let him go erkekler için kullanıyoruz. Gitsin, gitmesine izin ver. Let him go, hadi gitsin anlamında. Let her go bayanlar için kullanıyoruz. Gitsin, hadi gitsin, gitmesine izin ver. Let them, let them go, gitsinler, onların gitmelerine izin ver. Hadi bırak gitsinler gibi. Let Ahmet go, bırak Ahmet gitsin. Hadi Ahmet gitsin. Ahmet'in gitmesine izin ver. Let the dog go, bırak köpeği gitsin. Köpeğin gitmesine izin ver. Let me play, bırak oynayayım. Ya da izin ver oynayayım. Let's play football, hadi futbol oynayalım. Gibi bu şekilde de let e, fiilini kullanabiliriz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bol bol tekrar yaparsanız, size alıştırmalar yaparsanız e, faydalı olur. Paylaşıp beğenirseniz bir de abone olursanız memnun olurum. See you later.